Bölgemizdeki tek kulübüz. Biz Kahramanmaraş için, Kahramanmaraş için daha neler yapabiliriz her zaman için konuşmuştuk. Arkadaşlarımızla konuşurken bize çok kez kolluk kuvvetlerinden arama kurtarma, e, tarama görevleriyle ilgili de istekler geliyordu. Bu istekler doğrultusunda biz de elimizden geleni yapmaya çalışıyorduk ama eğitimsizdik. Sayın Başkanımla e, görüşme fırsatı bulduk. Sayın Başkanım bizlere eğitim verebileceklerini söylediler. Biz bütün e, araçlarımızla yaklaşık e, gönüllü kırk sekiz aracımız var. Hepsi tam donanımlı. Bunun dışında servis araçlarımız var. Şehrimizde servisçilik görevi yürüten, mesleğini yürüten arkadaşlarımız da yaklaşık on yedi arabayla gönüllü oldular. İntikal durumunda onlar da görev yapacaklar. Telsizci arkadaşlarımızdaki keza hepimizin e, belli bir telsizciliği var. Artık profesyonel oluyoruz. E, Kahramanmaraş'ın hizmetinizdeyiz diyelim. Kahramanmaraş'ın tamamıyla hizmetindeyiz. Tabii bu sadece Kahramanmaraş'la sınırlı değil. Türkiye'nin her tarafına bu hizmeti vermek, e, bu hizmete ulaşmak artık çok kolay olmalı bizlerin sayesinde. İnşallah Allah gerek etmez. Ben başkanıma, Büyükşehir Belediye Başkanıma, arkadaşlarımın hepsine, gönüllü dostlarımın hepsine çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Arkadaşlar.